Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber promo kodları göstereceğim arkadaşlar. Çok promo kodu. Şu an sizler için bir tane Roblox hesabı açtım şimdi. Bu hesapta promo kodları yazacağız. Gerçek mi size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi önce şuraya oyunlar diyoruz. Buraya free FREE Games Game yazıyoruz arkadaşlar. Buraya free Games Game diyoruz arkadaşlar. Şuna tıklıyoruz. Önce girmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yeni sekmeye girdik. İşte Google'a girdik. Şuraya Roblox promo codes yazıyoruz arkadaşlar. OK diyoruz. Burada Redeem Roblox promo codes yazıyor. Ona tıklıyoruz. Şimdi burada özel yer burası arkadaşlar. Şimdi burayı yanlış yazarsanız kod geçersiniz. Spider Cola yazıyoruz arkadaşlar. Spider Cola. Bakın arkadaşlar. Burada promosyon kodu başarıyla kullanıldı diyor. Şimdi buna girmeye gerek yok. Neyse ama. Şimdi buraya geliyoruz. Şöyle omuzlar diyoruz. Arkadaşlar bakın buraya şey geldi. Örümcek kola geldi. Şimdi onu takalım önce. Bu hesabı da biraz az çok yapalım. O görünmesin, umurumda değil. Şimdi buraya Tweet Roblox yazıyoruz arkadaşlar. Tweet Roblox. Tweet Roblox yazıyoruz. Bu promosyon kodu da başarıyla kullanıldı diyor. Buraya geliyoruz. Burada da arkadaşlar omuzlar diyoruz. Aynı şekilde. Burada kuş geldi arkadaşlar. Ben kuşu takacağım. Çok kolay çıkarabilirsek. Hiç uğraşmayalım. Şimdi arkadaşlar. Burayı yine geri alalım. Promo kod yeri. Buradan yapacağız. Şuraya avatar diyelim. Kuş geldi sanırım. Gelmiş. Evet arkadaşlar şöyle. Şimdi benim bilmediğim bir kod vardı. Onu buradan yapacağız. Unutmuşum kodu. Ne zamandır girmiyordum. Arkadaşlar buraya free oyunlar yerinden free Games Game yazıyoruz. Tamam diyoruz. Free Games Game diyoruz. Ücretsiz öğeler oyun diyor. Ben de tabii Türkçe yazdığı için şöyle görebilirsiniz, Free Items Game'miş. Fark etmez. Şimdi oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bu arada videomuz kaç dakika sürmüş? Tamam, daha zamanımız var. Bir sürü size ne kadar gösterebilirsem göstereceğim arkadaşlar. Bu videoya en az 20 like gelsin arkadaşlar. 20 like lütfen. Yeni başlıyoruz zaten. 20 like atarsanız çok sevinirim. Bu arada bir dahaki videomda çarşamba günü olacak arkadaşlar. Salı günü video çekeceğim. Onda da Brawl Stars'taki promo kodları gösteririm. Şöyle Roblox'un sesini kısalım arkadaşlar. Brawl Stars'ta kodların çoğu, bazıları çok işe yaramıyor aslında da. Şöyle kısalım. Brawl Stars'taki kodlar biraz şans getiriyor. Ama biraz. Yani karakter çıkma olasılığını yükseltiyor. Arkadaşlar şuraya hemen girelim. Şurada Happy diyor. Happy Cat 2021. Şöyle. Happy Cat 2021 yazıyoruz arkadaşlar. Buraya geldik. Yazdık. Tazmin etmek diyoruz. Geçersiz reklam oldu diyor. Geçersiz kodumuz diyor. Yanlış mı yazdık? Happy. Happy. Tamam. Orada bir yanlışlık yapmış olabilirler. Çünkü önceden yazmıştım, olmuştu. Oraya geçmeyin siz arkadaşlar. Burayla işimiz yok şu an. Şunları boş verin arkadaşlar. Bunlar çok zor alınıyor. Şöyle buraları da geçin siz. Buralar artık alınmıyor. Alınmayan eşyaları koymuşlar. Buralar hiçbir işe yaramaz. Buralar da aynı şekilde şapka veriyor. Bize önemli olan arkadaşlar burası şimdi. Arkadaşlar buradaki eşyaların hepsini size alacağım şimdi arkadaşlar. Bu setting şeyini alacağım. Victor şeyi alacağım. Hepsini size yazacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle World Alive diyor. Get mo ne kadar aklımda tutabilirsem ama arkadaşlar siz bunları yazacaksınız gelmesi için. Şimdi Die, Victor Lab, sonra Get Moving ve World Alive. Evet arkadaşlar, bunları yazacaksınız siz. Şimdi buradan kapıdan girdik. Açılıyor şu an.
Bekleyelim. Island of Move. Şimdi buradan giriyoruz. Benim oyunum biraz açılmayabilir şimdilik. Şimdi buraya geldik. Buradaki canavara tıklayacağız. Tabi açılırsa benim. Hadi be ya. Açıl can can. Canavaro. Vay vay. Build it, play it diyor. Şimdi burada roblox.co yazıyor. Arkadaşlar bu arada hemen göstereyim şöyle. Şuraya. Şuradan bir tane site göstereceğim sizlere. Çok güzel bir site. Şöyle direkt açılıyor mu ora? Burası açılsın. Ben size Roblox'taki oyunların kodlarını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Indian Life diyor. Burası hayır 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 hayır. Geçelim. Heh, şunlar. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Google'a giriyoruz. Google zaten sizde direkt vardır. Bu açıldı mı? Şimdi burada evet direkt kodları yazıyoruz arkadaşlar. Büyük harfle, şöyle büyük harfle D, I, Y yazıyoruz arkadaşlar. D yazıyoruz. Yanında bir şey gelmesi gerekiyor. Rozet. Evet, bu kıyafetimiz geldi. Şimdi Stripe Apos T R K A Pos Strike a Pose. Bunu da yazalım. Invalid diyor arkadaşlar. Yanlış yazmış olabilirim. Buraya birileri kodlar yazacaktır. Bakalım. Yazmamış. Strike a Pose. Arkadaşlar bu kadar. Burada da bu kadar işimiz olsun. Şimdilik. Google diyelim. Heh, evet. R B L X kodları diyoruz şuraya. Kodları. Roblox kodları dedik. Roblox promo kodları. Buraya giriyoruz. Bakalım. Burayı herhalde. Roblox promo kodları 2021. Burada değil arkadaşlar. Olmadı, ben şimdi buraya ben onun Roblox promo kodları nedir diyor. Liste diyor. Tamam, buraya tıklıyoruz. Promo kodlar listesi. Enter diyor. Login falan filan.
Promo kodlar nasıl kullanılır diyor burada. Ha. Arkadaşlar burada kodlar görünüyor ama kullanılıyor mu bilmiyorum şu an. Şimdi gelelim. Flex şapka. Ben onu alamadım. Spirit 2020. Spirit 2020. Şu an 2021'deyiz. Geçersiz. Reklam oldu. Artık gitmiş kod. Evet. Oyuna giriyoruz. Buradan çıkalım. Şöyle ücretsiz öğeler oyununa yine girelim. Burada başka şeyleri de göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Bir 3-4 kodu gösterdim şu an. Yani hepsini gösteremedim. Kuş falan onlar. O kedi kafasını gösteremedim arkadaşlar. Çok üzgünüm. Ama arkadaki şey gelecek size. O kod var yani. D yazdık ya. Şimdi hepsini göstereceğim. Burayla yine işimiz yok. Gelelim. Heh. Arkadaşlar burası. Burası en iyi yer mesela. Şimdilik. Burada bu arada şeyler var. Şurada yeni gelmiş el var. Şapka var. Bende görünmüyor. Omuza takılan boynuz ve bir tane şapka var arkadaşlar. Bu şapkayı ben almış mıyım? Almış mıyım ben? Evet. Şu an bakıyoruz. Sanırım almışım. Evet. Almışım ben bunu. Şimdi arkadaşlar bu kapıdan gireceğiz. Bu kapıdan girdik. Şimdi burada ne yapacağız diyeceksiniz şimdi. Bu kapıda bu eşyalar öyle alınmıyor yani bir şeyler yazarak. Bu kapıdan sadece girmemiz lazım. Tabi girilebilirse. Heh, arkadaşlar şunlardan veriyor işte oyun. Şu ve bu. Bu eşyalardan veriyor. Pantolon ve üst. Şimdi girdik oyunumuza. 8'di Annual Bloxy Awards'a girdik. Şimdi burada bir iki dakika bekleyeceğiz. Şöyle bekleyelim. Açılsın. Bu hemen açılır. Açıldı bile. Şurada bir iki dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle direkt koşalım. Oyunda da çok yavaş koşuluyormuş bu. Şimdi arkadaşlar buradan gidelim hemen. Hemen oyun biraz kasıyor. Heh, şuradaki E'ye basıyoruz. Şuradaki gizli yerdekine. Buradakine bastık. Şimdi geliyoruz. Şuradaki shop yerine gideceğiz. Shop yeri. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, buradaki shop yerine gittik. Şimdi burada Collect Your Coffee diyor. Buna tıkladık arkadaşlar. Bakın yanında rozet geldi. Şimdi buradan çıkış yapıyoruz. Burada avatar kısmına tıklıyoruz. Şimdi gelen eşyalarımıza bakalım. Gömlekler diyelim. Arkadaşlar bakın efsane kıyafet geldi. Çok süper bir kıyafet. Pantolonu da takalım. Şimdi taktık. Avatara tıklayalım yine. Arkadaşlar bakın çok efsane oldu. Şimdi böyle hemen vücut şey yapalım, boyayalım. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Şöyle hemen çıkalım şuradan. Arkadaşlar bu arada bakın D yazdık ya oyunda. Şu arka şeyimiz geldi. Şapka geldi. Hemen takalım bunları da. Şöyle avatara tıklayalım. Şimdi bakın arkadaşlar böyle oldu. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.